Ne yapıyor lan bu?
Bırak silahı. İn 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 in.
Ne oluyor? Kimsiniz lan siz? He? Kimsiniz?
Sana o cezaevinden çıkışın olmayacak dedim. İnanmadın. Bir de üstüne gittin pusu kurdun ha. Benim canımın yerine kardeşimin, en yakın adamımın canına göz diktin. Burada seni hiç kimse bulamaz. Tasalanma. Yok yok, mızıkçılık yok ama değil mi? Sen sıranı savdın. Beni öldürmeye kalktın olmadı. Şimdi sıra bende. Senin yeni hapishanen burası.
Kuzgun'u aldı mı Rıfat'ı?
Aldı.
Niye?
Ya bunca yıldır beraber çalışıyoruz. Ben şu anda anlamıyorum neden uzatmak istemediğinizi sözleşmeyi.
Değişim iyidir Ali Bey.
Bakın Akif Bey, eğer daha düşük bir teklif içinse...
Hayır değil. Kararımız kesin. Artık sizinle çalışmayacağız.
Bu hiç iyi olmadı ha.
Orası kesin. Ama bu işte bir bit yeniği var abi.
Söyle Nadir.
Rıfat Bey'i kaçırdılar.
Ne diyorsun sen ya Nadir? He? Ne zaman kaçırdılar? Ne zaman? Neredesin sen şu anda? He?
Ne oluyor, ne kaçırılması?
Babamı kaçırmışlar.
Ne? Abi benim yüzümden. Behram yaptı bak. Dünkü sevkiyatı yapamadığım için yaptı. Beni cezalandırmak için yaptı.
Bir saniye sakin ol. Otur şöyle. Otur. Otur, sakin ol.
Söyle Tunç.
Abi polisler Bilginlerin şirketine geldi.
Tamam.
Bir şey yapmamız lazım.
Tamam, yapacağız zaten.
Ali Bilgin, seni gözaltına alıyorum.
Neden?
Hangi sebeple?
Emniyette öğrenirsin. Kalk hadi.
Dila bana bak. Bana bak, sakin ol. Tamam mı? Sadece babamla ilgilen. Sakın panik yapma.
Abi ne yapacağım?
Sadece babamla ilgilen.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Sana adaletten yana olman için bir şans vermiştim.
Kudret bak.
Sen tarafını seçtin Dila. Sen de ailen de artık korunmamda değilsiniz.
Bana bunu yapamazsın. Kudret bana bunu yapamazsın. Kudret bana.
Size geldi Dila Hanım.
Kim gönderdi bunu?
Siz anlayacakmışsınız.
Sana bir şans veriyorum. Kimin ölümüne sebep olmak istersin Dila? Yeğenin Defne'nin mi? Kız kardeşin Naz'ın mı? Baban Rıfat'ın mı? Cevabını bekliyorum. Hiçbirine zarar verme. Hatamın bedelini bana ödet.